Evet arkadaşlar, otuz yedinci soruyla ilgili e, ek bir açıklama ihtiyacı hissettim. O da şu: derslerde hep söylerim, devre analizinde e, sorunun doğru cevabına ulaşmak için tek bir yol, tek bir yöntem çoğu zaman yoktur. Farklı yollar, farklı yöntemlerle aynı sonuca, aynı çözüme ulaşabilirsiniz. Burada da e, bir önceki videoda işte süper düğümle çözdüğümüz soruyu belki de süper düğüme ihtiyaç duymadan da çözebilir miyiz diye düşünebilirsiniz. Bakın, biz devrelerde genelde referans noktası yani sıfır gerilimi devrenin en altından alırız ve çözüme ona göre gideriz. Bu bir yani kural değil ama bir alışkanlık diyebiliriz. Ama devrede referans düğümü yani sıfır volt kabul edeceğiniz noktayı kendiniz belirleme özgürlüğüne sahipsiniz. Tabii ki bunu işinize gelecek, işinize gelecekten kastım sorunun çözümünü kolaylaştıracak noktalar seçmek daha mantıklı. Mesela burada bu noktayı referans düğüm seçersek burası eksi volt olacak, eksi altı volt olacaktır. Burası artı on iki volt olacaktır. Zaten burayı sıfır seçtim. Burası eksi altı, burası artı on iki. Devrede bir tek düğüm kalır. O da en alttaki düğüm. Veya burayı seçebilirim. Mesela burayı seçerek bunu çözelim. Burayı sıfır volt kabul edersem burası ne olacak bu sefer? Artı altı volt olacak. Burası da artı altı artı on iki on sekiz volt olacak. Şimdi bazılarınızın aklına şu gelebilir. E, hocam o zaman V sıfır gerilimi zaten bu noktanın gerilimi. Biz o zaman V sıfır altı volt mu buluruz diye. Hayır arkadaşlar, V sıfır bu nokta ile buraya A diyelim. Buraya B dersek V sıfır V A ile V B'nin gerilim farkı. Yani V sıfır V A eksi V B'dir. Yani bizdeki alışkanlık neydi? Burayı sıfır almaktı. Burayı sıfır alırsanız V sıfır doğrudan V A'ya eşit olacaktır. Çünkü V B sıfıra eşit olacaktır. Ancak bu durumda biz burayı sıfır almadığımıza göre buranın gerilimini bulmaya çalışıyorum ve buna V diyorum. Yine bakın tek bir düğümle çözüme gideceğim. Tek bir bilinmeyen V, tek bir düğüm. Buna I bir dedim. Buna I iki dedim. I bir akımı neye eşittir? Daha doğrusu akım denklemimizi yazalım. I bir ve I ikinin toplamı altıya eşit olacak. I bir akımı on sekiz eksi V bölü dört.
Artı I iki akımı altı eksi V bölü altı eşittir altıya eşit olacak. Şimdi burayı üç ile çarparsam elli dört eksi üç V artı burayı da iki ile çarparsam on iki eksi iki V eşittir yetmiş iki olacak. Eksi beş V eşittir elli dört on iki altmış altı karşıya atarsanız altı volt olacak. V eşittir eksi bir virgül iki volt olacak. Bakın burası altı volt, burası da eksi bir virgül iki volt. Yani V A altı volt, V B de eksi bir virgül iki volt. Öyleyse V output gerilimi yedi virgül iki volt. V A ile V B arasındaki potansiyel fark olarak hesaplanır. Bu da diğer bir çözüme, diğer bir yaklaşım olarak düşünebilirsiniz. İkisi de doğrudur. Hangisi size daha mantıklı, hangisi daha kolay geliyorsa o yöntemi seçebilirsiniz arkadaşlar.